Bize Intellica hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Ee, Intellica iki bin beş yılında kurulan, e, tamamen iş zekası konularına aslında odaklanmış bir şirket. E, danışmanlık şirketi olarak kurulmuş, iş zekası, veri ambarı, C R M konularında danışmanlık yapan bir şirket olarak başladı. E, iki bin dokuz yılında buna ürün, e, line'ı da eklendi. E, edindiğimiz bütün tecrübeler aslında ürün line'ında da, e, ürünleştirilmiş oldu böylece. İlk ürünümüz, e, bu ürün line'ında çıkan ilk ürünümüz de EVAM, e, ürünü. E, halihazırda şu anda baktığımızda Intellica, e, kırktan fazla müşteride yüzden fazla proje yapmış bir şirket. E, kendi konusuyla ilgili. Üründe de Türkiye'de ve, e, region'da, e, on iki tane, e, büyük, e, müşterisi var, e, ürünle ilgili, ürünü kullanan. Dolayısıyla sadece bu konulara dedike olan, bu konuda hem ürün hem danışmanlık hizmetleri sunan bir şirket.
Ben EVAM hakkında bir şey sormak istiyorum. EVAM'ı e, bizim tanıdığımız büyük firmalar da kullanıyor mu ve EVAM'ın getirdiği e, avantajlar nelerdir?
E, EVAM'ı şu anda, e, Türkiye'nin öncü firmaları kullanıyor. E, finans sektöründe İş Bankası, e, T E B, e, Telekom sektöründe Avea, e, yurt dışında Azerbaycan'da Bakcell, e, e-business'te burada öncü firmalar Markafoni, Ebebek, e, Bilyoner, Retail'da, e, Perakende'de öncü firmalar Boyner, e, ürünü kullanıyor durumdalar. Şu anda bizim ürünümüz genellikle, e, pa-, gerçek zamanlı tekliflerin üretilmesi amaçlı kullanılıyor. Yani müşteri hareketlerini izleyip, e, müşterinin davranışına göre, e, doğru zamanda, doğru kanaldan, e, müşteriye doğru teklifin yapılması, e, üzerine aslında bir, e, şey, e, ürün. E, biz daha öncesinde, hani bu ürün öncesinde, e, müşterilere tek yönlü bir komünikasyon yapıyordu şirketler. Şu anda EVAM'ı kullanarak aslında müşterileri, e, yirmi dört saat dinleyip, e, onların hareketlerine anında cevap verebilir hale geldiler. Bu da aslında müşterilerin, e, şirketlerle yaşadığı deneyimlerin daha iyi bir noktaya gelmesini sağladı. E, eskiden, e, müşteri ilişkileri yönetimi diyorduk. Şimdi deneyimi yönetime ne biraz daha kayıyor iş. Elimizdeki müşteriyi, e, daha, e, olumlu tecrübeler, müşterilere daha olumlu tecrübeler yaratmak üzerine aslında çalışıyoruz. Bu da iki yönlü bir komünikasyonla ancak olabilir. E, o iki yönlü komünikasyonun ihtiyacı da müşterilerin yaptıkları hareketleri anlık olarak o zaman da dinleyebilmek, müşterinin kontekstini anlayabilme, E, bunları sağladığı zaman da hem operasyonel verimliliğini hem de e, müşteriye e, yaşattığı deneyimi arttırmış oluyor şirketler.
EVAM ürününe her firma başvurabilir mi ve EVAM'ın bize hayatımıza getirdiği şeylerden bir örnek verebilir misiniz genel olarak? Genel olarak çünkü hayatımızın içerisinde olan bir şey, ancak EVAM deyince muhtemelen birçok okurumuz bunun ne olduğunu anlayamayacak ama aslında herkesin yaşadığı şeyler bizim konuştuğumuz kadarıyla EVAM hakkında biraz daha bilgi alalım.
Ya, birkaç tane senaryo yaşadığımız, dediğiniz gibi birkaç tane senaryodan örnek vereyim. İşte yurt dışını son on beş dakika içerisinde üç kere arayan bir kişiye yurt dışı tarife paketinin önerilmesi. Çünkü müşterinin o andaki hareketlerini izliyoruz ve ha, yurt dışını aramaya başladı. Normal tarifesinde de yurt dışı paketi yok. Daha fazla şey ödemesin diye, faturasına yansımasın diye yeni bir tarife önerilmesi. Mesela bu anlık yapılması gereken bir şey ve o anda yapıyoruz bunu. Telco'da bir örnek söyleyebiliriz. Veya kredi kartlarında bankacılar için e, limiti yetersiz bir kredi kartı hareketinde o anda müşteri tabii uygun e, bir profilde ise e, call center'ın araması ve kredinin e, limitinin arttırılması, kredi kartları limitinin arttırılması da yine e, günlük yaşadığımız şeylerden bir tanesi. E, sosyal medya ile ilgili birçok şey söyleyebiliriz. Foursquare'de siz check-in yaptığınız zaman size işte ne bileyim o check-in yaptığınız yerden çeşitli tekliflerin üretilmesi olabilir. Veya e, müşteri üç kere benzin istasyonlarından her birisinde yüz liradan fazla olmak üzere bir alışveriş yaptığında üçüncüde bir bonus verilmesi gibi şeyler olabilir. Yani müşterinin hareketlerini gerçek zamanlı izleyip ve gerçek zamanlı tepkiler ürettiğimiz bir sürü şey yaşıyoruz aslında. Bunlar arkasında e, EVAM veya hani buna benzer teknolojiler var.
Çok teşekkür ederim röportajınız için.
Ben teşekkür ederim.